Bileceğiniz gibi yüksek sıcaklık güneşe yaklaşmamıza bile izin vermez. Bir araştırmaya imza attı. Gezegenlerin sıcaklığını, basıncını, yerçekim gücünü ve atmosferini inceleyen uzmanlar hiçbir ekipman olmadan bir insanın hangi gezegende ne kadar hayatta kalabileceğini hesapladı. Sonuçlar elbette pek iç açıcı değil.
Büyük kadının sağlığını versin.
Güneş.
Sağlığını bereketini versin. Sağlıklı bereketleri versin Rabbim.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Tamam mı?
Satürn, Satürn ikinci gaz devi ama Jüpiter'den küçüktür.
Tamam mı?
Ama neyse sen ne yaparsan yap onlar ikinizi de öldürürdür. Bir saniyeden azdır. Onda da fırtına vardır. O da çekirdeğine kadar iniyor. Sen merak etme. Ölmek istiyorsan oralara gidebilirsin. Haydi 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 oraya gitme sakın. Haydi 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 ikisine de gitme. Haydi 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 oraya gitme sakın. Haydi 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 oralara gitme sakın. Sakın gidersen ikisinde de ölürsün. Oraya gitme. Orası çok tehlikeli bir yer. Hepsi tehlikeli. Çok tehlikeli ama da ne bilmiş Uranüs ne biliyor ki ama Satürn daha da çok büyük ondan ama Jüpiter'den çok küçük. Çünkü en büyük gezegen o. En büyük gezegen Jüpiter ama ikinci gezegen. İkinci gaz devi Satürn. Satürn, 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 Jüpiter, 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 Satürn, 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 Jüpiter, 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 Satürn, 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 Jüpiter, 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 oralar gaz devi, sakın gitme. Hepsinin altında fırtına. Oralarda bir çekirdek. Çekirdeklerinde de kül olursun. <coughs> Sakın oralara gitme. Hemen ölmek istiyorsan oraya gidebilirsin. Satürn, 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 Jüpiter.
Çekin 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 yanıma çekin yanıma.
Satürn, Jüpiter, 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 Satürn, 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 Jüpiter, Satürn.
Çekin yanıma çekin yanıma.